Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, dün biliyorsunuz canlı yayın vardı. Bir buçuk saate yakın bayağı bir sohbet ettik. Hem biraz böyle eğitim tadında geçti. Hem canlı olarak hem dolara hem Brent petrole baktık. Ee, şimdi öncelikle bir hakikaten teşekkür etmek istiyorum. Ee, <laughs> her ne kadar YouTube tarafında beni çok desteklemeseniz de e, hakikaten eğitimlerde çok fazla ilgi oluyor ve çok sağ olun. Ee, dün e, kontenjan dışında olan arkadaşlarım e, çok şey yapmayın, sıkıntı yapmayın. İki hafta sonra falan tekrardan açacağım Allah kısmet ederse. Hakikaten teşekkür ediyorum ilginize. Ee, inşallah iki hafta sonraya bir tane daha koyacağım. Ee, çok koymayı düşünmüyordum bu ay ama e, dışarıda <laughs> insan kalınca koyacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Ee, gerçekten öncelikle bir teşekkür edeyim dedim. Şimdi e, şöyle bir baktığımız zaman e, dolar T L'deki tabii şu sıkışma devam ediyor. Dün e, şöyle bir düşüş trendimiz e, vardı. altmış altıdan devamlı dönüyoruz. Dün öğleden sonra e, dolar T L tekrar buraya geçemeyip zayıflayınca e, buradaki altmış bir seviyesi kırılınca şu çanak boyu kadar aşağı hareketi yapmış oldu teknik olarak. E, tabii burada işte borsadaki hareket, işte olumlu hava bir anda e, ortalıkta bir hava estirdi ve teknik olarak şu altmış iki kırılınca buradaki çanak hedefine kadar geldi. Akşam saatlerinde bu mazbata ile ilgili tekrardan e, sıkıntılarla, söylentilerle e, sabah saatlerinde şu anda altmış iki dünkü kırdığı desteğin üzerine geldi. Burası önemli bir dirençti. Ama şu anda fiyat olarak yukarı doğru gelmeye devam ediyor. Şimdi bugün baktığınız zaman şu düşüş trend e, çizgimiz bugün altmış beşlerden geçiyor. Yukarıda altmış altı gene yatay olarak önemli bir direnç olacak. Tabii ki burada e, bunlar direnç ama daha çok şu anda bütün piyasa bu e, seçimlerle ilgili e, gelecek habere odaklanmış durumda. E, gene söylüyorum, e, piyasanın algısı, dün canlı yayında da anlattım. E, seçim gecesi olan hem Anadolu Ajansı'nın yaptıkları hem Binali Bey'in daha e, erkenden açıklamasından dolayı e, ve İmamoğlu'nun kaybetmiş gibi gösterilip daha sonradan kazanmasına burun farkıyla sebebiyle hani bu seçim e, eğer ki yok İmamoğlu e, bunu almadı, A K P Binali Bey aldı dendiği zaman e, piyasalarda sanki hani demokratik olmayan bir seçim havası e, algısı olabilir. Ama bunu tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bunu bir parti anlamında söylemiyorum. Seçim gecesi yaratılan havadan dolayı piyasa bunu böyle algılıyor. Dolayısıyla e, böyle bir itiraz da zaten dün işte elli altılara vermişlerdi e, doları. E, gece saatlerinde işte bir tepki yapmıştı. Sonra bu haberle beraber tekrardan şu anda altmış iki seviyesinin üzerine atıyor. Dediğim gibi altmış beş düşüş kanal e, direnci, Şurada daha önce sıkıştığı şu altmış üç yetmiş beş var, bakın on beş dakikalıklarda şurada bir kaldı. altmış üç yetmiş beş ve e, şu düşüş kanal direncini çizin lütfen. E, burası altmış beşe geliyor şu anda. Ama esas önemli bölge bizim için şu beş altmış altı bölgesi. Yani dediğim gibi gelecek haber akışlarına göre e, dolar T L'deki e, işlemi belirlemekte fayda var. Dediğim gibi teknikten çok haber akışı çok işlem oluyor. E, o yüzden dikkatli olmanıza fayda var. Dün e, borsa ve e, viop ve borsada e, sert hareketler oldu e, ve şöyle e, ikinci seans viop kontratlarıyla alış başladı ve sertleşti. Burada dün canlı yayında da anlattım. viop kontratlarında gerçekten büyük bir savaş oldu ve orada en çok işi yapan algoritma dün ciddi anlamda zarar etti. Zaten onun zarar etmesi ve o iki tane algoritmanın savaşması yüzünden teorik fiyatın yüzde bir buçuğuna yakın artı kapattı. Yani şöyle ikisini göstereyim. İ M K B otuz, İ M K B otuz vadeli. otuz vadeli daha önce yüz yirmi sekiz bini kırıp satış başlamıştı. Yani buradaki yüz yirmi altı binlere denk geliyor o hareket. Vadeli hemen hemen hepsini kapatmışken e, spot piyasanın daha bin beş yüz iki bin puanı var. Demek ki e, viop spot'a göre pahalı kaldı. Dolayısıyla bugün borsacı kardeşlerim veya dün V I O P'ta zarar eden arkadaşlar daha çok e, gene söylediğim gibi hani spot'un arayı kapatması lazım veya V I O P'un zayıflaması lazım. İşlem hacimlerini de şöyle gösterirsem viop otuz kontratlarında dün en çok işlemi yapan kurum Yapı Kredi Yatırım'da. Orada zaten en çok işlemi yapan Yapı Kredi oluyor. E, işin komiği de zaten hani ben bunu daha önce de hep uyardım V I O P'taki insanları. E, tek başına yüz kırk bin kontrat yapıyor. Sonraki alıcı satıcı altmış bin kırk bin yapıyor. Yani kendinden kendine de işlem yapıyor ve bir şekilde bir grafiği örüyor. E, kendinden kendine işlem yapmak ne kadar doğru bir şey. Tabii ben bunu anlatamadım üst taraftakilere. E, o yüzden dün baktığınız zaman Yapı Kredi Yatırım'ın yirmi dört dört yüz ortalamayla almış, yüz yirmi üç bin ortalamayla satmış. Yani yüz yirmi üç binden satmış, sonra dönmüş yüz yirmi dört dört yüzden zorla kapatmış ve elinde iki bin altı yüz tane kontrat yüz altmış iki bin maliyetli. T E B zorlamış onu e, ve e, bu yüzden de kar yumağı gibi yüzde bir buçuk gibi yukarıda kapattı spottan. Bugün bu makas daralacaktır. Şöyle hatta size şöyle bir örnek vereyim. E, son bir saat alımlara baktığınız zaman yüz yirmi dört e, buçuğun üzerinde şöyle bir göstereyim. Mesela yüz yirmi dört beş yüz elli ile yüz yirmi yedi yedi yüz, yani şu arada işte en son son bir saat kim almış diye gösterirsek zaten burada çok net bir şekilde Yapı Kredi Yatırım'ın yirmi üç bin kontratı kapandığını görüyorsunuz. Yani zarardaki pozisyonu kapatıyor.
E, zararına kapatıyor. O yüzden bu kadar sertleşiyor. Ha şunu diyebilirsiniz. Burak adamın hani Viop'ta short'u vardı ama spot tarafında long'u vardı. Olabilir mi? E, çok zannetmiyorum. Çünkü öyle olsa bu kadar sert bir hareket olmaz. E, şöyle size aracı kurum hacimlerini de göstereyim. E, ayın dördü yani dün en çok alan satan kurumlara şöyle bir baktığımız zaman e, alıcı sadece yüz yetmiş iki trilyon ve yüz altmış trilyon, o kadar e, iki tane alıcı var. E, satıcı da yüz otuz sekiz trilyon garanti, altmış yedi trilyon iş yatırım. Yani baktığınız zaman aslında piyasaya net giren bir para yok ama e, viop kontratları çok sert bir şekilde dediğim gibi e, en çok iş yapan Yapı Kredi'nin algoritmasının çarpılması yüzünden yukarı doğru gitti. Hani bunu da soran arkadaşlarımız var. Bilginiz olsun. Hani bunun üstünde işte dün bakıyorum televizyonlarda borsa niye çıktı falan, kimse cevap veremiyor. İşte bazı şeyleri ee, kapak uyduramazsınız. Piyasayı biliyor. Piyasayı takip ediyor olmanız lazım. Neyin ne olduğunu biliyor olmanız lazım. Algoritmaları biliyor olmanız lazım. O yüzden e, bugün e, viop kontratlarıyla spot arasındaki fark spotun lehine bir şekilde kapanacaktır. E, o yüzden e, Viop'taki arkadaşlara birazcık daha sakin olmalarını öneririm. E, tekrardan görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.